Fazla söze ne hacet?
Uzatmayalım mestaneyi, çatlatmayalım kestaneyi. Oh hay hay!
Geçelim hikayemize. Bir ibret anlatıverelim size.
Başlıyor! Başlıyor!
32 kısım.
Tek mili birden.
Afyon Kocatepe Üniversitesi'nin marifetiyle AKÜTİK Nam Tiyatro çocukları Memurin Faslı Alaturka İbretlik Oyun başlıyor. Alkışım seyredelim.
Efendim, mantı sever misiniz bilmem. Ben pek bir bayılırım. Ya bizim hanım da pek bir güzel yapar. Geçen gece de mantı pişirmiş. Hamuru yutunca rehavet çöktü. Erkence yatayım dedim. Sabah bir uyandım, üstümde bir gariplik var. Ya gariplik dediysem kötü manada değil. Kendimi bomba gibi hissettim. Sonra bir baktım, aa, hanım çoktan uyanmış, kahvaltı sofrasını hazırlamış. Allah Allah dedim kendi içimden. Yahu ben memur adamım. Yıllardır tek başıma uyanır, kahvaltımı yapar, sabahın köründe de işime giderim. Sonra kahvaltı sofrasına bir baktım. Allah! Bir yanda bal, bir yanda kaymak, öbür yanda çift sarılı köy yumurtası. Oh salam sucuk. Hanım, hanım vallahi bir kuş sütü eksik diyecek oldum. Hanım.
Ay bey, kuş sütünü nasıl içersin? Şekerli mi, ballı mı?
Diye sormaz mı yahu? Ben memur adamım, böyle şeyin şakası bile hoş değil. Sonra benim hanım böyle tuhaf hareket... Hanım? Hanım ne yapıyorsun Allah sana mı? Yok artık sana. Hanım bana mı bakıyorsun dedim.
Ay bey, ben bugüne kadar senden başkasına baktım mı hiç? Gözüm senden başkasını gördü mü hiç? Çikolatam, erkeğim.
Ya hanım vallahi bak sabah sabah elimden bir kaza çıkacak, ben en iyisi içeri gireyim. Hadi gidelim tamam. Hadi. Ya hanım şu bıyıklarını al artık ya. Neyse efendim. Kendimi sokağa attım. Bismillahirrahmanirrahim.